19 yaşındaki Amerikalı pilot ve fenomen Ethan Guo, 7 kıtayı tek başına uçakla geçme hedefiyle çıktığı yolculukta izinsiz Antarktika inişi nedeniyle Şili makamlarınca gözaltına alındı.
Hi, my name is Ethan, and for the last 4 years, I've been preparing to become the youngest person to ever fly around the world.
Guo, Şili'nin Carlos Ibáñez Havalimanı'ndan tek başına havalandı ve uçuş planında sadece Punta Arenas çevresinde uçacağını bildirdi.
But as I was getting ready to retake my record, I was told that it wouldn't be possible unless I have to fly from North America to mainland Europe over the course of three major Atlantic crossings, over thousands of miles of vast ocean, over dangerous icebergs and
Ancak rotasını gizlice değiştirerek izinsiz olarak Şili'nin Antarktika'daki üssüne iniş yaptı. Şilili yetkililer genç pilotun bu hareketinin hem ulusal hem de uluslararası kurallara aykırı olduğunu açıkladı.
route where any mistake fatal.
Güvenlik nedeniyle Guo'nun bölgeden ayrılması ancak yetkililerin izniyle mümkün olacaktı.
All in a 50-year-old single-engine plane with limited fuel range and no backup engine, meaning that if the engine fails over the ocean, there's no way up.
Guo, Instagram'da 1 milyondan fazla takipçisine yolculuğunu anlatıyor ve bu macerayla kanser araştırmalarına 1 milyon dolar bağış toplamayı hedefliyor.
So I gathered a small team of pilots, and together we set off on a 2-week adventure over the Up the planes, add some fuel, and we're gonna head out to Greenland today.
Ancak son inişi nedeniyle hakkında 90 günlük soruşturma başlatıldı.
And yeah, this is officially where we leave North America.